Arkadaşlar Brawl Stars videosunun part 2 ama altına yazmadım, haberiniz olsun. Bir de alsana videosu çektiğim. Ama onu önceden çekmiştim, koymayı unutmuşum. Oy diyorlar beliciyim beliciyim. Hadi yaparsın. Bu sefer dayaklayacağız onları. Az önce dayaklayamadık. Az önce ama iyi gol attı. Kimdi o? Çolba mı? Bolba mı? İlk önce arkada atak yapıyorsun. Arkada atak yapıyorsun. Sonra geliyorsun. Daha yaptın mı hata, onlar gelecek. Böyle ölüyorsun. Size ölmeyi gösterdim. Şimdi ölmemeyi göstereceğim. Bu ne? Aa, bu canmış. Bakın böyle gidiyorsunuz. Sonra öyle yiyor, ölmüyorsunuz. Sonra alıyorsunuz. Alıyorsunuz böyle. Şöyle buradan can alıyorsunuz. Yanındaki adam da golü atıyor. Şimdi ikinci gole bakalım. İkinci golde adamlar sinirlenip daha güçlü oynuyorlar. O yüzden böyle ölüyorsunuz. Sonra yine ölüyor. Arkadaşınız da ölüyor. Geliyoruz, geliyoruz. Ne 20'si la? 20 çoktur. Şöyle öldürüyoruz Angelo karakteri. Atıyoruz mermiyi. Atıyoruz. Şöyle canımızı dolduruyoruz. Atıyoruz özeli ama ölüyoruz. Bu nasıl gol yemeydi? Şimdi gol yedik. Ay yemedik la. Yemedik. Aferin la size. Anlatmayacağım. Hep yanlış oluyor. Abi lütfen ölmeyeyim. Abi bir gol attın bari abi. <laughs> Salak Angelo atmıyor. Abi böyle zor savaşlarda hemen takım arkadaşına pas atacaksın. Sonra bomba takım arkadaşına başladı. Patlasın. Öl lan. Öl. Öl. Hadi yeniyoruz. Tuttum. Hadi koşuyorum. Koşuyorum. Eyvah eyvah. Yendik. Haydi. Yemeyin gol. Gol yemeyin.
Abi son dakikada. Yes! Böyle kazanıyorsun. Alkış berimize. 7 düşman. Oo, Billy'e bak be. Ne güzel kuyruğuyla oturuyor. Abi ben de arkadakinden Kenji olmadı. Moe oldu ya. Niyeyse güncelledim aslında. Hı, bilmiyorum. Gel gel. Gel kucu kucu. Gel. Abi Tala'yı öldürün. Abi abi. Abi söyle. Söyle öldür. Hadi öldür be, öldür be. Bizim adam öldürüp savaş kazanmamız lazım. Yoksa yapamıyoruz. Şöyle geliyorsun. Geliyorsun. Ah. At onu da ya. At onu da ya. Ne güzel pasıma bak be. Ne güzel pas attım. Sana atmayacağım lan. Ya çok kötüsün abi. Ya bir de gol atacakmış da. Kesin atarsın ha. Ha kesin atarsın. Niye? Yaklaşmayın bana. Aa, yaklaşmayın dedim. Aslında niye öyle bir şey dedim hala anlayamadım. Yaklaşmayın işte. Neredeniz? Geldim. Geldim. Öl. Öl. Öf. Aferin bana, öldürdüm Emzi. Öldürdüm. Gel la. Giy. At. Ya at olacağım. Biz aslında kötü oynuyor. Pastı da kötü oynuyor ama. Biraz yardımcı oldum. Abi ya. Ya. Gol atmak istiyorum. Hadi 30 saniye kaldı. Ya hiç. Ay, aslında seviyorum. Berabere kalmayı seviyorum. Ama ikinci yarıda gol atmayı da seviyorum.
Gel la. Böcek. Ölmedim. Ölmey. Bunu demeyecektim. Hayır. Adamların özel gücü var. Salaklar. Al işte yedik golü. Yedik hemen golü. Hemen zaten bizim işimiz gidince hemen golü yeriz. Başka yaptığımız bir şey yok. Ya. 3 savaş kazanıp 2 adam öldürmem lazım. Çok şey var. Çok. Galiba bunun part 3'ü de bugün gelecek. At onu da, at onu da ya. At onu da ya. Şuraya atsaydı goldü. Ya of Clancy ya. Çok kötüsün. Böyle şey koyuyor. Yeni konmuş sonuçta. Oo, gördünüz mü? Ay Clancy sen alma. Aha. Bana verirsen böyle golü atarım. Ama sen gidiyorsun yanamana atıyorsun. Atla. Bana atacaktı. Domates kafalı. Al görevi tamamladım. Hadi alır. Alır mıyım? Ne? Nasıl yani? Nasıl alamadım? 39'dur değil mi? 37, 38, 30. Ya neyse ne. Ben şu 50 efsaneviyi almak istiyorum. Ne. Ama tut onu da Mortis ya. Tut onu da ya. Ama bunların dost açısı çok güçlü. Abi içinden geçti. Gel la. Laf atma. Atla bana. Atla bana. Atla bana. Duymuyorsun ya. Atla bana. Ya bir de Brawl Stars laf sokuyor. Şey koyuyorum. Gel. Eyvah oradan gidecekler. Ha, onu da öldürürsün yani.
Atla at. Özel gücünü yap Allah Allah. Niye özel güç var bu oyunda? Bir şey. Oo iyi çıktı. At onu da. Abi nasıl atamadı? Ne yaptı? O bir şey mi yaptı ya? Bot bir de iyi oynuyor aslında. Aferin. Galiba canı çok sosisli istemiş. Ben bir Çin modelini deneyeceğim. Onda bir şey mi varmış? Hangisi Çin? Bu mu Çin? Hepsini deneyeceğim. Aa, Brawl Stars Çin oldu la. Çin modelinde hemen bir şey geldi. Anlayamadım. Bir Çin olarak oynayalım. Bir şey diyeceğim, ben Babi oyundayla arkadaşım. Her gün oynuyor resmen ama oynuyor. Hani oyun kapanmıştı ya. O yüzden çok göremiyorum onu. Ama aslında o her gün oynar. Şöyle pozisyonumuzu alalım. Gel, gel Bonnie, gel. Gel Bonnie. Öldüreceğim ben onu, sen git ya. Ah çok iyisin. Ah, ah çok iyi gol attın. Ama iyi attı. La bu ne böyle Allah Allah. Çince. Benim ismimi sakın Çin yapma. Aferin. Böyle. Böyle babana atacağım. Ya! İnekler krallığı mı? Türk adam. Adam Kurd. Adam Türk. Adam Türk. Merhaba. Selamünaleyküm. Seni öldürmeyeceğim. Ama sen de beni öldürme. Neyse ben gol attım. MertPro BJK ne? Oldu benim ismime Çin koymuşlar. O yüzden bu çok kötü oldu. Çin'i Türk öldürme la. Dok. Neydi la? Dok muydu? Neyse ne.
Çin'i öldürme demiştim sana. Ama yine gol atacağım. Çünkü aynı takımdayız. Lan! Git lan! İngiliz'i öldür Allah Allah. Niye Çin'i öldürüyor? Ay ne Çin'i? Kafam karıştı. Bakalım Çin'de efsanevi çıkmaz. Abi böyle mi? Çok iğrenç. Iy, bu ne Allah Allah. Okuması biraz zor. Neydi bu muydu? Bu Çince mi? Bunda daha kötü oldu. Ay bismillah ya. E bismillah. Allah Allah. Bu mu İngiliz? İngiliz Çince. Ha, 400'e ne yapacağım Allah Allah ya. Abi bana Türkçe şeyler koyun. Bana Türk koyun. O yüzden ben en iyisi Türk abi. Yes! Türk'e bak be! Türkiye'ye bak be! İngilizce'de acaba nasıl? İngiliz. Brawl Stars aynı. Ha, mesela bunu bile okurum. Öbürlerini okuyamam. Bok gibi yazı ya. Özür dilerim ama ya hakikaten öyle. Arkadaşlar part 3 birazdan geliyor. Haydi videoyu bitirdim.